Merhaba güzel insanlar. Bugün size Azerbaycan'ın Şabran rayonundan sesleniyorum. Burası benim doğup büyüdüğüm bir yerdir. Ben on beş yaşıma kadar e, burada yaşadım. E, buradan taşınalı yirmi yıl olmuş. E, çok şey değişmiş. Ben buraya gelince çok heyecanlandım. Benim İstanbul'dan geldiğimi, ablamların Rusya'dan geldiğini duyunca buradaki sevdiğimiz insanlar bizi evlerine misafir davet ettiler. Bugün buraya gelmişken hem bize anı olarak kalsın diye hem de e, sizlerden e, gelip de göremediğiniz yerleri paylaşmak istiyorum. Hem de sizlere bir Azerbaycan misafirliği nasıl oluyor onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada konuşa konuşa ben okuyup e, dokuzuncu sınıfa kadar, yani e, lise ikiye kadar okuduğum okulu sizlerle e, paylaşmak istiyorum. Ve şu anda kendim de yirmi sene sonra ilk defa da görüyorum. İkinci Karabağ Savaşı'nda şehit olan e, şehitlerimizin anısına burada İlkin Sameddinoğlu Ağaquliyev Suqovuşan e, döyüşlərində şehit olmuştur. Onun anısına bulak yapmışlar. E, gerçekten de şehitler ölmez, vatan bölünmez. Allah şehitlerimize rahmet etsin. Gazilerimize sağlık versin. Evet, tatil zamanı geldiğimiz için kapılar kapalı ama olsun. Buradan bir bakalım. Vay be. Biz burada okulun bahçesine, Turayne hatırlıyorsun değil mi? Biz bu bahçenin burasında e, yığışıp sport idman eləyirdik. Saate baktık, bayağı geç oluyor. E, saate yetişmemiz lazım. O yüzden arabaya binip gidiyoruz. Kızım gel, kızım gel.
Kopya sən uşaqlığı.
Ha? Salam Şəttə xala, necəsiz? Ay ay ay. <laughs> yirmi yıldan sonra herkes birbiriyle tanışmaya başlıyor. Sana çıkar. Ha. Aferin kızıma.
Gəlin gelelim qəşəng.
Tanımaq olar.
Yunis bu. Yunis, mən səni bax taze qoymuşdum maşallah. Boylu olmusan. Sən mənim qızımla yaşlıdır. Mənim qızım ailəlidir. Sən elə subay qalmış.
Şimdi biz Hüseyin Əminin evine geldik. Hüseyin amcanın evine geldik. Evimizin hanımı Şəttə xalamız bizim.
Xoş geldiniz kızım, xoş geldiniz. Sizin gelişinize çok sevindik.
Çok sağ olun. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Şimdi biz Azerbaycan kültüründe bir misafir nasıl karşılanıyor, nasıl ağırlanıyor onu paylaşmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Aynı zamanda da bir tadını çıkartmak istiyorum. Çünkü yirmi senedir görmüyoruz birbirimizi. Şimdi e, misafirlikte geldiğimizde ilk önce Azerbaycan'da hangi eve gidersiniz gidin, e, memleketinden aslı olmayarak Azerbaycan kültüründe önce e, çay sofrası oluyor. Önce çay veriyorlar. Çay, çay verirken yanında neler veriyorlar, masada ne bulunduruyorlar? Onları sizlerle paylaşayım. Dedik masaya oturduğumuzda önce çay gelir ve eğer hatırlarsınız Azerbaycan kahvaltı kültüründe demiştim bizde çaylar böyle büyük bardaklarda veriliyor. Türklere bir tuhaf gelse de biz çayı böyle büyük bardaklarda içiyoruz. Bunun yanı sıra mutlaka kesme şeker oluyor. Kesme şeker değil mi?
Hmm.
Kırtlama. Türklerde kırtlama şeker deniliyor. Aynen bu şekilde. Ve değişik değişik farklı e, çeşitlerde şekerler oluyor. Ee, eğer isteyen her türlü tatlıdan pişiriyor, alıyor. Masada mutlaka bulunması gerekiyor ve böyle e, fındık, fındık, çerez ne olsa e, masaya koyuyoruz. Şimdi ben kaydederken limonu unutmuşum, ablam hatırlatıyor bana. E, limon bizim e, Azerbaycan'da çay sofrasının olmazsa olmazıdır. Mutlaka bulunması gerekiyor. Biz buradan taşınırken sadece dört tane kızı vardı. Kızları, güzellerimiz. Ama şimdi yirmi sene sonra maşallah. <laughs> Hele diğeri de orada. <laughs> Maşallah bir iki eksik de var mı? Var. Var. Bir iki eksik de var. <laughs> Allah hepsine sağlık versin. Önce çay sofrasını paylaştık ama şimdi de yemek sofrasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gönül isterdi ki buradaki taamları sizlerle paylaşalım, sizler de tadasınız. Ancak isteyen girip internetten yapılışlarını, içeriklerini hepsini araştırıp bakabilirler. Şimdi Azerbaycan kültüründe yemekte E, Türk kültüründe olduğu gibi bu başlangıç, işte bu ara sıcak gibi öyle bir kültür yok. Bizde bütün yemekler, bütün atıştırmalıklar, her şey masaya donatılır. İsteyen istediği şekilde, istediği kadarını tabağına koyar ki yemekler israf olmasın, önlerinden kalmasın ve ayrıca e, kim hangi yemekten sonra hangisini yemek istiyor kendi kararına bırakıyoruz. İlla hani e, bunu şimdi yiyeceksin, bunu sonra yiyeceksin diye bir durum olmuyor. Tabii her iki e, kültürün de kendinin kendine has e, güzellikleri, özellikleri vardır. Ben bugün sizlerle e, Azerbaycan kültüründeki misafirliği paylaşmak istedim. Şunu söyleyeyim, vazgeçilmezimiz bizim. Şöyle bunu göstermek istiyorum sizlere. E, salatalık, domates ve aynı şekilde reyhan deniliyor. Hiçbir sofrada bunlar eksik olmaz. E, her sofrada mutlaka bulursunuz. Hatta bunun yanında başka yeşillikler de olabilir. Olmasa da olur ama bu reyhan, reyhanlar mutlaka, domatesler, salatalıklar bu şekilde veriliyor. Çünkü öyle insan var ki sebzeleri karıştırmıyor. E, kimisi sadece domates yemek istiyor, kimisi sadece salatalık yemek istiyor. Şöyle söyleyeyim, e, misafir ağırlarken e, ev sahibi hani kendi kendi dayatmıyor bunu ye, onu ye, bunu ye diye. E, hepsini açık şekilde ortaya sunuyorlar. Gelen misafir kendi midesine göre, kendi ağız tadına göre, zevkine göre seçiyor. Bir de e, bizde en çok e, vazgeçilmezlerden biri de ev, ev kompostları da bu şekilde. Çok güzel yapmışlar. Şu anda <laughs> içesim var. Bir de vazgeçilmezimiz içeceklerin, bu genelde yaz içecekleri olarak e, buna e, oduq deyilir Azerbaycan dilinde. E, içerisinde yoğurtla suyu karıştırmış ve yeşillikler döküyorlar ve serinletici bir tadı da vardır. Aynı zamanda da çok çok lezzetlidir. Bunun yanı sıra masamızda şöyle dolmalar var. Bu dolmalar e, etli dolmalardır. E, bunun uzun şekli, içerisinde eti olmayan Türklerde sarma diyorlar. E, gerçi şey yapmak istemiyorum. E, ben yemek konusunda biraz e, çok hassasım. E, yemeklerin videosunu, resimlerini paylaşmayı değil de kendisini paylaşmayı seviyorum. Ancak bugün e, böyle oldu. E, sizlere e, Azerbaycan'da e, nasıl misafiri karşılıyorlar, nasıl misafirperverler Azerbaycan halkı, onlarla sizi paylaşmak istiyorum. E, umarım herkesin sofrası her zaman, her daim mutlu insanlarla huzurlu bir şekilde e, yemek, güzel yemekler yemeyi e, nasip etsin Allah'ım. E, Rabbim bütün sofraları güzellikle, e, güzel taamlarla e, doldursun. Yalnız herkesten çok ricam, e, yemeklerin, nimetlerin e, kıymetini bilelim. Hiçbirisini israf etmeyelim. E, hatta haddinden fazla helal bir şey yesem bile o harama dönüşüyor. Midemiz kadar yiyelim. Herkese afiyet olsun.
Yaklaş. Yemekten sonra da çay geliyor ve bu sefer artık kimin heyeti varsa heyette oturup çay keyfi yapıyorlar. Ee, şöyle göstereyim sizlere. Herkes toplanmış. <laughs> Böyle sofra başında televizyonsuz, telefonsuz, e, dijital ortamdan uzak bir şekilde herkes karşılıklı çayını içerek sohbetini yapıyor. Yılları hatırlıyorlar. E, geçmişte yaşadığımız güzel anıları. Şimdi bugün de bizi e, komşumuz söylediğim gibi davet etti. Sağ olsun e, ev sahibimizin dört tane kızı var. Hepsi başka başka yerlerde ailelidir. Onların da hepsinin kendi çocukları var. Ama bizim hatırımız için e, birkaçı Bakü'den gelmiş, Sumgayıt'tan gelmiş, Şabran rayonunun başka bir e, semtinden gelmiş. Hepsi e, bize göre bugünü ayırmışlar. Bazı işlerini iptal etmişler sağ olsunlar. Bunların e, yaptığı bu güzellik bizim için verdikleri değerdir. Bize verdikleri değerdir. Ayrıca bizi mutlu etti. E, buradan da kendilerine çok teşekkür etmek istiyorum ve kapanışta şu şekilde olsun. Artık çaylar neredeyse bitmiş. <laughs> Herkese iyi seyirler diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.